Vay, para kazanmışım ha. Hızlı oyun. Hızlı 6 3 9 240. Sevincimi yaşayamıyorum. Lan ne çekim?
Teşekkür ederim.
Bismillah.
Hepsini sen seç oyna.
Tamam, 10 sayı 15 sayı.
Zafer. 7. 30 lira. 30 lira. 30 lira. 2'den oynarsan 40 lira, tamam mı?
He, tamam.
9 tane yani. Oraya da 7 işaretle. 7'de 7 bilirsen çok güzel para veriyor.
Öyle mi? Doğru.
Rastgele. Çıkarsa akşam benden bir gece eğlence.
Helal olsun.
Ops. Pardon. İsmail gelmesin.
Hızlı 10 Numara Milli Piyango'nun yeni oyunu. Jet hızıyla girdi. Bir haftadır oynatıyoruz. 37 farklı ikramiye kategorisi var. Kazanma şansı yüksek. 5 dakikada bir çekiliş yapılıyor. 5 dakikada bir çekiliş olması şans oyunları tarihinde bir ilk. Hızlı 10 Numara diğer oyunlardan farklı. Oyuncular istedikleri kadar sayı seçebiliyor. Yatıracakları tutarı kendileri belirliyor. Hızlı 10 Numara yeni bir oyun. Daha önce böyle bir oyun yoktu. 5 dakika içerisinde oyuncular kazanıp kazanmadıklarını öğrenebiliyorlar. Bu oyun ilk bir oyun, yeni bir oyun olduğu için diğer oyunlarda farklılığı var. 5 dakikada bir oyun oynandığı için. Oyunculara 5 dakikada bir çekiliş oyuncularda heyecan yaratıyor. Sonuç alıyor kısa süre içerisinde. Bu da oyuncular için keyif veriyor. Yoğunluk bu oyun hızlı bir şekilde girmesiyle oyunculara da hızlı bir yansıma gerçekleştirdi. Bu da çok iyi oldu. Özellikle bayan oyuncuların da tercih haline geldi. Çok farklı kategoriler olduğu için değişik değişik oynuyorlar. 10 rakam da seçen oluyor, 7 seçen de oluyor, 5 seçen de oluyor. Çok seçenekler var, oyun seçenekleri, sayıları var, yeteri kadar sayı var. İstedikleri kadar sayı seçebiliyorlar. İster istemez yöneliyor çünkü heyecan verici bir oyun, hızlı bir oyun. Kısa sürede çekiliş yapıyor, 5 dakikalık bir çekiliş heyecan yaratıyor. Oyuncularımızda farklılık yarattı, oyuna bir de talep var. Çok kısa süre içerisinde merak uyandırdı. Diğer oyunu oynayanlar da zaten bunlarla ilgili şey almaya başladı. Kupon yapmaya başladılar ve sevdiler kısa süre içerisinde. Müşteri portföyünde bir değişiklik yarattı. Oyuncu sayısında bir artma oldu. Hızlı numara jet hızıyla girdi. Jet hızıyla da oynanıyor. Bu hızlı 10 numaranın en yüksek ikramiyesi 25 milyon TL. Şimdi burada oyunda oyun seçeneği fazla olduğu için çok değişik kategorilerde kazanma şansları var. Hızlı 10'la 37 tane kategori olduğu için kazanma kategorisi olduğu için daha farklı kategorilerde kazanma şansları var. Bu da tabii değişiyor oyuncuların oyun seçtikleri sayılara göre.
Bu oyunu zevk için oynuyorum. Herhangi bir şey yok. Çeşitleri de çok. Birden 10'a kadar oynayabiliyorsun. Kişiye bağlı. 5 dakikada bir çekildiği için insana daha bir heyecan veriyor. Ondan dolayı iyi ki geldi, güzel bir oyun. Oyun yerimiz de güzel. Heyecanlı oluyor. Çünkü bir de kazandığın zaman daha çok heyecan veriyor insana.
Şöyle yeni bir oyunmuş. Ben normalde haftada bir gelir oynarım. Bahsetti burada çalışan arkadaşlar. Deneyeyim dedim. Bayağı hoşuma gitti açıkçası. 5 dakika sonra sonuçları öğreniyorsunuz. O çok güzel. İstediğiniz kadar oynuyorsunuz. İstediğiniz tutarda oynuyorsunuz. Bayağı eğlenceli. Beğendim yani. Tabii tabii heyecan verici. Hızlı gördüğünüz için de şey oluyor. Daha motive oluyorsunuz. Keyif alıyorsunuz.